Arkadaşlar bugün sizlere yeni çıkan iPhone saatlerinden göstereceğim. Ee, bu yeni çıkan iPhone saati, hatta daha piyasaya çıkmamış da olabilir yani, bilmiyorum. Hiç yani dünyadan haberim yok arkadaşlar gerçekten. Ee, tavsiye ederim yani, gerçekten güzel bir saat. Ee, iPhone yani normalde değeri bir milyon bir e, milyar olan bir iPhone saati size gösteriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok kaliteli, ilk defa görülmüş böyle bir şey. Hatta videosu daha hiç çekilmemiş de olabilir, bilmiyorum artık. YouTube'dan da haberim yok gerçekten, veya başka bir siteden. Ee, şimdi e, saatin açılış türü böyle arkadaşlar. Açılmıyor ha. yirmi iki yirmi beş saat. Evet, yirmi iki yirmi beşi gösteriyor saatlerimiz. Ee, böyle. En başı böyle yani. Saati gösterdiği yer böyle. Yani gördüğünüz gibi gerçekten iPhone şeklinden de anlaşılıyor. Evet, buraya geçelim. Burada alarm kurduğunuzda oluşuyor arkadaşlar. Tek bir sıkıntısı var. O da çabuk ekranının gitmesi. Orada saat kurulduğunda böyle gösterebiliyor. Ve bir de saniye sayıyor bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Çok kaliteli gerçekten yani bu kadar özellikleri ama kolunuzda taktığınızda çok şık. Yani gerçekten. Yani normal saatten bir farkı yok. Aslında değeri çok fazla ve böyle dijital saat daha görülmemiş. Yasalara uygun bence. Çok güzel bir saat. Hani kötü bir yanı yok. Gerçekten böyle çok iyi. Yani güzel bir şey bence. Saat. Yani size öneririm. Ee, bu saati. Kaliteli. Yani Türk malı arkadaşlar. Ondan bir kere emin olabilirsiniz. Türk malı tamamen. Tabi bunun Çin malı, Rus Rus malı falan olanları da var. Ama ben kesinlikle Türkiye'ye böyle Türkiye'den e, araştırarak buldum bunu. Tam Eskişehir'den getirdim. Yani size de tavsiye ederim. Yani değeri bir milyar ama ben adamı ikna, ikna ederek sekiz yüz yirmi T L'ye alabildim. Zorla işte kırk beş kırk beş elli dakika içinde adamı böyle ikna ettim işte Eskişehir'den. Gerçekten birazcık fazla zor buldum yani. Ondan önce Giresun'u gezdim. Ee, İstanbul'u gezdim. Ankara'yı falan gezdim ama hiçbirinde bulamadım.
Ondan sonra Diyarbakır'a gideyim dedim. Ondan sonra aklıma Eskişehir geldi. Eskişehir'e gideyim sonra Diyarbakır'a giderim dedim. Ama Eskişehir'de aradığımı buldum. Yani Eskişehir'den getirdim bunları. Size göstermek için arkadaşlar. Gerçekten çok uzun bir yolculuk oldu. Saatlerimiz yirmi iki yirmi sekiz gösteriyor. Yani bu saat şu anda doğru. Yani gerçekten saat yirmi iki yirmi sekiz. Evet, size sunuyorum arkadaşlar, gerçekten tavsiye de ediyorum. Bu dördüncü söyleyişim oldu. Hmm, bunun e, ben e, Alman malını alacaktım normalde. Ve ama e, sadece Almanya'da varmış. Öyle duydum Alman malı olanlar. E, Türkiye'de Alman malının bulunduğunu duymadım yani. Zaten Türkiye'de Alman malı ne bulunsun. Ama Almanya'dan bazıları geliyor yani. Ondan falan belki Türkiye'de vardır dedim. İşte araştırmalar falan sonucunda Eskişehir'de buldum arkadaşlar. Yani böyle baştan sona çok güzel, çok güzel bir saat yani. Böyle delikler falan var. Yani mavisini buldum ben arkadaşlar. Tabi bunun beyazı, pembesi, ne bileyim e, grisi, moru, yani her renginden var. Turuncusu falan. E, siyahıyla siyah, beyaz ve mavi arasında kalmıştım. Adam bana en iyi maviyi önerdi yani böyle. Maviyi önerdi. Zaten ellerinde mavi son kalmış. Tamamen sonuncu olduğu için ben de belki bir işime yarar alayım falan dedim. Ondan sonra işte gerçekten böyle.
Ben
Evet böyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi videolar. Abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Teşekkür ederim.